Arkadaşlar merhaba. Benim adım Mehmet Nazmi Kaya. Hidrojeoloji mühendisiyim. Yani hidrojeoloji mühendisi deyince zaten direkt Hacettepe'liyim demiş oluyorum. Çünkü bildiğiniz gibi Hacettepe'den başka bir yerde bu bölüm yok. Size şu anda Türkiye'nin ve dünyanın en meşhur jeotermal alanlarından biri olan Gediz Grabeni'nin bulunduğu Artemis Tapınağı'ndan sesleniyorum. Bize biraz mesleğimizle ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum size. Yani hidrojeoloji mühendisi ne iş yapar? Öncelikle hidrojeoloji nedir diye bize böyle klasik <laughs> sorulardan birisi. Nedir bu hidrojeoloji? Yani hidro işte su, jeoloji, yer bilimi, işte su ile yeraltı suları ile alakalı bir bilim diye böyle sürekli şey yapıyoruz ama aslında ben böyle düşünmüyorum. Biz yani yer altındaki zenginlikleri bulan birer mühendis olarak mezun oluyoruz Hacettepe'den. Ve bu ülkenin yeraltı kaynaklarını kullanarak yani ülkemize bir fayda sağlıyoruz diye düşünüyorum. Yani her alanda sadece yani ben mesela jeotermal alanda kendimi geliştirdim. Jeotermalde devam ediyorum. 10 yıldır jeotermal alanında çalışıyorum. Ama başka sektörlerde de iş bulabiliyoruz biz. Hani su sadece işte yeraltı suyu ya da bir akışkan ya da işte bir petrol. Yani sadece bunlarla da kalmıyor. Bizim yapabileceğimiz bir sürü iş var. Çünkü analitik olarak düşünebiliyoruz yani biz bu bölümde mezun olduğumuzda gayet her şeyi yapabilecek, kendine özgüveni olan, işte bütün dünyada yani iş bulabilecek güzel bir alandan mezun olmuş olacağız. Tavsiye ediyorum yani sizlere bu bölümü. Ben çok memnunum bölümümden. Özellikle dağları, doğayı, yeşilliği seviyorsanız kesinlikle bu bölümü seçmeli. Biz de burada artık günümüzde 2020 senesinde bu jeotermal kaynaktan elektrik üretmek için sondajlarla yerin altını açtığımız yaklaşık 3000-5000 metre derinliklerde sondajlarla ülkemize elektrik üreten santralleri besleyen kuyuları açıyoruz. Bunu tabii nasıl yapıyoruz? İşte jeoloji, hidrojeolojiyi kullanarak işte fayları, jeolojiyi, jeofizik verileri hepsini bir araya getirip işte Sondaj açabileceğimiz noktaları belirleyerek oralardan üretim yapıyoruz. Buradan hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Bu güzel bölümden mezun olup böyle güzel yerlerde iş bulduğum için bu noktaya gelmeme vesile olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de öneriyorum bu bölümü. Teşekkürler. Hoşça kalın.